Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, Emevi Camii'ndeyiz. Rabbimize hamdü senalar olsun. Teravih namazımızı eda ettik. Hatimle kıldık. Elhamdülillah. Bugün Suriye'deydik. Suriye'nin Şam bölgesini özellikle gezdik. Mukayyem Filistin'e gittik. Oradan çıktık Yermük'e gittik. Yelda'ya gittik. Oradan Cubar'a gittik. Cubar gerçekten öyle yıkmışlar, öyle dökmüşler, öyle yerle yeksan etmişler ki inanamıyorsunuz kardeşlerim. Yani gözlerimize inanamadık. Allah Azze ve Celle kardeşlerimizin yeniden ayağa kalkmasını onlara nasip eylesin. Rabbim onların yar ve yardımcısı olsun. Emevi Camii'nde Hud suresini burada İmam Efendi okudu bugün. Yusuf suresinin bir kısmını okudu. Orada peygamberlerimize bir emirleri görüyoruz. Onların tevhid mücadelesini görüyoruz kardeşlerim. Nuh Aleyhisselam'ın şahsında bütün bir ümmete, bütün bir Şamlı kardeşlerime Allah Azze ve Celle Nuh Aleyhisselam'a emir buyurduğu gibi فَلَا تَبْتَئِسْ بِمَا كَانُوا يَفْعَلُونَ buyuruyor kardeşlerim. Aynı şekilde bize de aslında o ifade فَلَا تَبْتَئِسْ بِمَا كَانُوا يَفْعَلُونَ فَاصْبِرْ اِنَّ الْعَاقِبَةَ لِلْمُتَّقِينَ buyuruyor. Sabredecek Şamlı kardeşlerim. Ümitsiz olmayacaklar. Allah Azze ve Celle'ye güvenecekler, dayanacaklar ve akıbet Müslümanların olacak. Nasıl Selahaddin'in olduysa, nasıl diğer muazzez komutanlarımızın olduysa, bugün Şamlı kardeşlerimiz de tekrar bu ayetlerle ayağa kalkacaklar. Peygamberlerin verdiği tevhid mücadelesini vererek ayağa kalkacaklar. Allah Teala'nın izni ve inayetiyle. Rabbim onların yar ve yardımcısı olsun. Elhamdülillah yirmi yıl önce ziyaret ettiğimiz bu mescidi tekrar yirmi yıl sonra Rabbim ziyaret etmeyi bizlere nasip eyledi. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.